Selam Vogue, ben Neslihan Atagül Doğulu. Şimdi sizlere çantamda neler var onları göstereceğim. Yani çok fazla makyaj yapmıyorum ama muhakkak e, böyle bir allık çantamda olur. Böyle çok tatlı bir yapısı var. Genelde arkadaşlarım falan çok severler, hoşlarına gider. Ondan sonra anahtarlığım. Çok seviyorum bu anahtarlığı çünkü eşim Kadir hediye etmişti. Yıllardır da çıkarmıyorum. Saçma sapan oyunlar falan da yapıyorum tabii ama şimdi yapmayacağım burada. Ee, bu da benim lip gloss'um. Yani belki de dünyadaki tüm dudak nemlendiricilerini denemiş olabilirim çünkü çok kuru dudaklarım var. Ee, en son çareyi bir lip gloss'ta buldum. Aşırı işime yarıyor. Belki işte makyaj yapmam gerekirse falan e, çok ince bir yapıya sahip bir concealer'ım var. Bunu kullanıyorum genelde. Ondan sonra ne kadar su içersem içeyim, ne kadar nemlendiriciler kullanırsam kullanayım yine de hep e, tenim kurudur. Onun için e, bir el kremim var. E, muhakkak olur çantamda ve böyle paket paket alırım bundan. E, hem işte e, güneşten koruyor filan. Bayağı işime yarıyor bu da. Telefonum var. Günlük hayatta kullandığım telefonum. Aynı zamanda aynamı buldum. Bu aynayı çok seviyorum. Salzburg'dan almıştım. Mozart'ı da çok severim. Başka işte cüzdanım var, kartlarım var falan. Bunu da yanımdan hiç ayırmıyorum. Bu benim ağız kopuzum. Ee, arkadaşım Doğukan Polat hediye etmişti. Eski bir e, Türk çalgısı bu. E, yaklaşık altı bin yıllık bir geçmişi var bunun. Biraz deneyeyim diyeceğim ama e, ağızla çalınıyor ve e, bir dişim öteki dişimden bir tık önde olduğu için e, dişimi kırma riskim var. Ama şöyle gibi bir şey işte. Bunu çok seviyorum. Uğurum gibi bir şey. E, muhakkak yanımda oluyor. Bazen de hava atıyorum böyle işte altı bin yıllık eski Türk çalgısı falan diye. Bu benim diğer telefonum. Bununla genelde işte kitaplarımı yüklüyorum. Araştırma yapmam gerekirse ve bunda araştırmalar yapıyorum. İşlerimi bunda hallediyorum. Maillerim falan falan. Bu numaram da kimse de yok. <laughs> Sadece benden bana işte WhatsApp'tan bir şeyler gönderiyorum falan. Hem çok pratik bir telefon hem de diğer tabletler kadar yer kaplamıyor. O yüzden bu da bayağı işime yarıyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.